Samandağ Ziraat Odası Başkanı Selim Kamacı, Mustafa Kemal Üniversitesi'nin kuruluşunun 20. yılı münasebeti dolayısıyla düzenlenen plaket töreninde MKÜ Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'den plaket yerine Samandağ'ın hak ettiği şekilde Meslek Yüksekokulu müjdesini vermesini veya açılışını gerçekleştirmesini arzu ettiklerini bildirdi. Uzun zamandan beri Mustafa Kemal Üniversitesi bünyesinde mevcut olan Samandağ Meslek Yüksekokulu'nun eski bir bina olan Ulubatlı Hasan İlkokulu binasında ölüm makinesine bağlanmış bir hasta gibi varlığını sürdürmeye çalıştığını öne süren Samandağ Ziraat Odası Başkanı Selim Kamacı, Samandağ halkı ile sivil toplum kuruluşlarının geçmiş yıllarda Mustafa Kemal Üniversitesi yetkilileriyle yaptıkları müteaddit görüşmeler neticesinde Samandağ Meslek Yüksekokulu'nun yeni bir binaya taşınması, hatta daha fazla geliştirilebileceği yönünde sözler verilmesine rağmen bu taleplerin hala gerçekleşmediğini söyledi. Samandağ Ziraat Odası Başkanı Selim Kamacı, MKÜ'nün 20 yılda sağladığı gelişme, ilerleme ve büyüme takviminde diğer ilçelerde kurulu olan meslek yüksekokulları gibi Samandağ Meslek Yüksekokulu'nun fazla bir yere sahip olmadığının da altını çizdiği açıklamasında 20 yıl içerisinde gelinen noktada 33.500 öğrenci sayısından bugün itibariyle Samandağ ilçesine isabet eden 68 öğrenci olduğunu hatırlatmak isteriz. Ayrıca seracılık, su ürünleri, besicilik, ipek böcekçiliği gibi bölümlerde kapatılmış durumdadır ifadelerine yer verdi. Samandağ halkı için eğitim ve öğretimin yaşamsal öncelikler arasında olduğunu da belirten Kamacı, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'e seslendi ve MKÜ'yü başta ismini aldığı Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere eğitim öğretim kurumu olması ile ilimizin tanınması ve gelişmesine olan katkısından dolayı sembol olarak kabul eder. Hatay'ın bu sembolünden eşitlik ilkesi doğrultusunda ilçemizin de isminin zikredilebilmesine yönelik reel faaliyetlerin hayata geçmesini arzu ediyoruz. Geçmişte kurum olarak MKÜ yöneticileri tarafından Samandağ halkına verilen sözlerin yerine gelmemesi ve çerçevelettiğiniz plaket ile sınırlı kalmasından mütevellit sizleri olumsuz hatırlamak yerine ilçemizde gözümüzün önünde ilçemizin hak ettiği MKÜ ambleminin üzerinde olduğu bina ile ilçemize eğitim için gelecek öğrencilerimizi görerek sizleri minnetle hatırlamak en büyük arzumuzdur. O zaman ilçemize hak ettiği hediyesini verdiğinizde onurlanıp gururlanacağız diye konuştu.